Değerli dostlar merhabalar. Eksi 18 Filmler kuşağına hoş geldiniz tekrar. Bugün yine sizin için çok kıymetli bir filmi analiz edeceğiz. Sevgili Mustafa Canıtez Hocam'la birlikte Good Will Hunting isimli Türkçe Can Dostum olarak çevrilen Robin Williams, Ben Affleck ve Matt Damon'ın birlikte rol aldığı bir film. Can Dostum diye yazınca birçok film çıkıyor. Özellikle başrol oyuncularını özellikle söylemek istedim. Robin Williams'ın, Matt Damon'ın ve Ben Affleck'in oynadığı filmi analiz edeceğiz bugün size. Kıymetli hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Çok sağ olun. Umarım iyisinizdir.
Teşekkür ediyorum hocam. İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Bomba gibiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Eyvallah.
Eyvallah hocam.
Çok sağ olun. Hocam hemen başlayalım isterseniz. Film hakkında şöyle sizden bir tanıtım alsam ben. Neler dersiniz filmle ilgili?
Eyvallah. Biraz önce de ifade ettiğiniz gibi kıymetli hocam, Can Dostum yazınca birkaç farklı film çıkıyor. Özellikle bir Fransız filmi olan The Intouchables filmi de yine Can Dostum olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Dolayısıyla Can Dostum yazınca iki film bazen karıştırılabiliyor. Onu ifade etmek lazım. Öbür film de çok kıymetli, çok güzel sahneleri ve mesajları olan bir film ama bugün akşamki özellikle ifade ettiğiniz gibi Robin Williams'ın başrolünü oynamış olduğu filmi beraber değerlendirmiş olacağız. Can Dostum filmi kıymetli dostlar, Will Hunting isimli bir çalışanın genelde IQ'sunun çok çok üzerinde bir zekaya sahip bir hizmetlinin MIT'de temizlik işleriyle uğraşması ve genç bir delikanlı olarak orada temizlik işleri yaparken bir gün temizlik yaptığı sırada sınıfın tahtasında, daha doğrusu koridorun tahtasında yazılı olan matematik problemini çözmesiyle alakalı başlayan bir film ve oradan sonra profesörün onu keşfetmesi, sonrasında bu keşifle birlikte onun yeteneklerinin ortaya çıkarılması ama bu arada tabii çocuğun babasızlıktan kaynaklanan, ailevi problemlerinden kaynaklanan, yaşadığı çevreden kaynaklanan çeşitli problemlerin olduğu ve bu arada da profesörün arkadaşıyla beraber Sean'le birlikte bu delikanlıyı takip ettiği ve çok güzel farklı diyalogların olduğu bir film olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla o Will Hunting'in o yeteneğini, zekasını doğru yerde kullanmasıyla alakalı profesörün çok ciddi bir takibi ve desteği var. Böyle devam eden bir film. Başı belaya girdiğinde de profesör tekrar devreye girip onun o baş belasından kurtulmasını ve tekrar daha doğru, daha güzel istikamete doğru yönelmesiyle alakalı rehberlik yapmasını anlatan bir film olarak anlatabiliriz hocam.
Eyvallah. Çok çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. İzlersek ne kazanırız? Niye izleyelim filmi?
Hocam niye izleyelim? Yani filmde dostlukla üzerine çok güzel mesajlar var. Öncelikle bunu söyleyebiliriz. Zaten Can Dostum isminin de belki alınmasının sebeplerinden birisi budur diye düşünüyorum. Diğer türlü biz insanların illa öğretmen olması ya da işte akademisyen olması şart değil ama çevremizdeki yeteneği ve farklı özellikleri olan gençleri, çocukları keşfetmemizle alakalı çok güzel, çok farklı bir film. Keşfettik diyelim, bunu nasıl rehberlik yapacaksınız, nasıl yönlendireceksiniz kısmı devreye giriyor. Bununla alakalı güzel şeyler var, ilgiler var ya da işte sahneler var. Bu da çok önemli. Ve çevremizdeki bulunan, maalesef ülkemizde de bu büyük problem ve dünyanın da birçok ülkesinde büyük problem olan üstün zekalı dediğimiz ya da zeki olan çocukların ilgilenilmesi, onların farklı özelliklerinin ortaya çıkartılması, yönlendirilmesiyle alakalı güzel örnekler sunması açısından da filmi izlenmeye değer bulduğumu ifade ediyorum hocam bu cümlelerle, kelimelerle.
Eyvallah. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Evet, bu güzel filmlerde mutlaka güzel de sözler oluyor.
Eyvallah.
Güzel replikler oluyor. Sizi böyle etkileyen cümle hangisi oldu acaba?
Hocam bence filmin tam da böyle can alıcı noktasıyla beraber filmi özetleyen bir cümle olarak karşıma çıktı. Dahi olmak önemli değil, önemli olan hayatınla ne yapacağın cümlesi çok kıymetliydi o repliklerin içerisinde, diyalogların içerisinde. Hakikaten çevremizde o kadar çok zeki, nitelikli, kaliteli, farklı özellikleri olan, yetenekleri olan çocuklar var. Akrabalarımızdan, öğrencilerimizden ya da kendi evlatlarımızdan da bu mümkün olabiliyor. Biz onları sadece tek yönlü, akademik kısmıyla beraber değerlendirip daha çok orayı önemseyerek oraya yatırım yapıyoruz. İşte dershanesiydi, özel dersiydi, kaynak kitaplarıydı, yardımcı kaynaklarıydı vesaire gibi sebeplerden dolayı işte etüt saatiydi, hafta sonu kursuydu. Fakat halbuki bu çocuğun belki de çok farklı yeteneği, çok farklı keşfedilecek yönünün olduğunu düşündüğümüzde ki daha önceki programlarımızdan da hatırlarsınız işte Whiplash bunların bir örneği. Yani çocuğun müziksel özelliğinin çok iyi ortaya çıkmış olması. Belki görsel sanat anlamındaki icra edebileceği bir sanatsal faaliyetinin çok öne çıkacak olabilmiş olması. Bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla hamdolsun Türkiye'de biraz daha bu konuda gelişmeler var. En azından bilsemler bir görevi icra ediyor şu anda. Bir sıfırdan büyüktür mantığında da düşündüğümüzde hocam. Bu açıdan güzel ama yine de durmamamız lazım. Bizlerin, biz büyüklerin özellikle evlatlarımızda ve çevremizdeki insanlardaki bu keşfedilmesi gereken tarafları mutlaka keşfetmemiz lazım. Ki cümle aslında tam doğruya atıf yapıyor. Dahi olmak önemli değil. Çünkü çok zeki olabilirsiniz. Dahi derecesinde bir IQ'ya sahip olabilirsiniz. Ama önemli olan hayatın, bunu hayatınızda ne derece kullanabileceğiniz ya da ne derece işinize yarayacak kısmıyla alakalı çok güzel önemli. Yani zekilik bir anlamı belki önemli bir tarafında var ama hayatınızla ne yapacağınızı, insanlara nasıl örnek olacağınızı böyle cümle olarak çok güzel keşfetmişler. O yüzden diyorum ki hocam dahi olmak önemli değil, önemli olan hayatınızda ne yapacağınız.
Eyvallah. En güzel cümleyi özetlediniz gerçekten. Peki olaylardan, sahnelerden hangisi hoşunuza gitti? Orada filmde sizi etkileyen hadise ne oldu?
Eyvallah. Hocam iki şey dikkatimi çekti. Bir tanesi, daha doğrusu üç şey diyelim. Şimdi öncelikle profesörün bu çocuğa keşfetmesi, bulması, tespit etmesi ve takip etmesi. Bu önemli bir husus olarak duruyor. Bir başka husus, yıllardır bir arkadaşlık yapmış olduğu psikolog olan Sean Maguri'ye bu çocuğu takip etmesiyle alakalı. Çünkü öfke problemi var, işte hayatından kaynaklanan bir takım sorunlar var ve bu sorunları çözebilmesi için birinin desteğine ihtiyacı var. Ve bu konuda profesör arkadaşına teslim ediyor. Dolayısıyla o teslimiyet çok önemli bir husus ve aslında orayı incelediğim zaman şöyle filmi izlerken çocuğun aralarındaki en iletişim içerisinde vurgu yaptığı yer sevgiye olan korkusunu yenmesi oluyor. Yani Sean aslında onun sevgiye olan korkusunu yenmesini sağlıyor. Bu çok kıymetli. Bu dikkatimi çekti. İki, bir başka husussa bir kız arkadaşı var. Kız arkadaşıysa yine hayatında birçok badirelerden kaynaklanan sebeplerden dolayı bağlanma korkusu yaşıyor. Bir insana bağlanma ya da işte bir mesleğe bağlanma anlamında. O korkuyu yenmesi açısından da kız arkadaşının muazzam bir desteği ve katkısı var. Bu da çok kıymetli işin bu tarafından. Dolayısıyla bu ikisi böyle, hatta üçü diyelim işte profesörün keşfiyle birlikte koyacak olursak bu üçü filmin içerisinde böyle çok dikkatimi çeken ve üzerine vurgu yapılması gereken noktadır diye düşünerek not almış olduk hocam.
Eyvallah. Çok sağ olun hocam. Değerli dostlar, Good Will Hunting isimli filmi inceliyoruz sizler için. -18 filmler kuşağında Can Dostum olarak çevrildi. Robin Williams, Matt Damon ve Ben Affleck birlikte oynuyorlar. Değerli hocam, bu filme bir bölüm eklersek nasıl bir bölüm ekleriz sizce?
Ya şöyle hocam, şimdi yine daha önceki filmlerimizde ki bizim filmler genelde gerçek hayattan alınan filmler oluyor. Böyle de denk geliyor yani, bolca var hem de. Gerçek hayattan alındığı için filme müdahale etmek çok kolay değil. Çünkü bu insanın yaşamış olduğu o süreç ister istemez onu da etkiliyor bu anlamda. Ama hani böyle sizinle yaptığımız için biraz da böyle ukalalık mı diyelim, ukalalık demeyelim de biraz böyle cesaret diyelim ya da farklı bir gözle bakmak diyelim.
Cahil cesaret, karşılıklı ikimiz birden cahil cesaret diye bir soru, cahil cesareti bir cevap veriyorsunuz.
Eyvallah hocam. Yani bunu gördüğümde ben şunu belki hani eklerim. Çünkü bu soruyu soracağınızı bildiğim için ne yaparım diye düşündüğümde işte bir başarı hikayesinin sonunu ekleyebilir miydim? Genelde filmlerde hatırlarsanız ben hep sonundaki o biten kısımdan sonra ya bir mutluluk sahnesi koysanız ne olur diyorum hep filmlerin neticesinde. Bu kadar emek var, bu kadar koşturmaca, bu kadar mücadele, bu kadar ciddi sıkıntılarla beraber gelen bir hayat, bir film. Sonuna geliyor, tamam. Sonunda bir takım güzellikler oluyor ama ya mübarek adamlar oraya bir tane de bir mutluluk sahnesi koysanız olmaz mı? Bir aile hayatı olsa, bir çocuğu olsa, ne bileyim işte biraz rahat bir hayat olsa diye. Belki burada onu ekleyebiliriz. Yani bu dahiliğin aslında başka yerlerde de kullanılabileceğini ve kendisinden sonra gelen insanlara, mesela bunu nerede hatırlıyoruz hocam? Üç İdiot filminde Amir Khan filmin sonuna hayalindeki bir köyü gerçekleştirmeyle alakalı bir dağ başında sadece işte klasik geri dönüşüm aletlerinin olduğu ve bunlarla küçük aletlerin yapıldığı, buluşların olduğu, icatların olduğu bir köy icat etmesi. Yani bunun gibi böyle bir şey konulmuş olsa mesela çok daha farklı belki bir mesaj da verilebilir ama sanıyorum senaristler bu konuda gerçek hayat hikayesine bağlı kalmak durumunda olduklarını hissettikleri için olabilir. Ya da böyle bir mecburiyet vardır. Tabii bunları bilemiyorum şu anda ama bundan dolayı onu koyamıyorlar belki de. Ama ben olsam böyle bir şey eklerdim hocam sonuna nihayetinde.
Eyvallah. Peki eklenenlerden neyi çıkarsak şurası şöyle olmasaydı diyeceğimiz ne olur?
Şimdi orada da hocam biraz bizim duygusallığımız, örf adetlerimiz, işte inanç dünyamız işin içine giriyor. Genelde filmi izlerken hani orada ya illa bir bar sahnesi olmak zorunda mı? Olmasaydı ne olur? Hiçbir şey olmazdı. Bu filmden ne kaybettirirdi? Hiçbir şey kaybettirmezdi diyoruz biz. Ama onlar gerçek hayat hikayesinde ve gerçek kendi yaşantılarında ve dünyalarında bu sanıyorum onların bir gerçeği. Yani genelde yurt dışındaki insanlarla konuştuğumuzda gerek ülkemizden gurbetçilerimiz, gerekse akrabalarımız, gerek tanıdık eş dostla konuştuğumuzda genel itibarla biz akşamleyin nasıl eve gelip evde yemek yiyip üstüne bir çay, Türk kahvesi içme bizim için ritüelse, onlar için de akşam yemeğinden sonraki bir barda kafaları çekmek herhalde standart bir hayat yaşantısı gibi görünüyor. Dolayısıyla birincisi burası. Yani orada onlardan örnekler koymuşlar böyle. Bir başkası yine şiddet.
Bu kısım özellikle -18 filmler diye yayınladığımız için vurguluyoruz. Yani izleyicilerimize onu da vurgulamış olalım. Hani çocuklarla izleyeceğinizde orada bir kötü örnek olmamasını biz arzu ediyoruz ama bu şekildeki tertemiz bir film bulmak ne yazık ki çok zor. Biz yine oraya şerhimizi düşelim diye özellikle kıymetli dostlar bu kısmı vurgulamak istiyoruz. Hocam böldüm, kusura bakmayın lütfen buyurun.
Estağfurullah. Kesinlikle çok doğru hocam. Bunu mutlaka vurgulamamız lazım. Çünkü bizi izleyen izleyicilerimiz gerek sizin sevenleriniz gerekse bizim takipçilerimiz size bize güvenerek ya Serkan Hoca bu işi tavsiye ediyorsa, Mustafa Hoca tavsiye ediyorsa mutlaka onlar bu filmi izlenebilir değer bulmuşlardır diyerek bize güvenerek yola çıkıyorlar.
Doğal olarak oradan yol yürüyorlar. Hatta işte geri dönüş yaptıklarında hocam elinize sağlık, teşekkür ediyoruz. Güzel bir film izledik. Sayenizde farklı bir akşam geçirdik çocuklarımızla diye. Aslında güzel bir de iş yapıyoruz. Hani bu açıdan sevinçliyiz bu işi yaptığımız için ama bahsettiğiniz gibi böyle tertemiz bir film bulmak hakikaten çok zor. Yani ne kadar arasanız tamam buluyorsunuz ama illaki bir yerine bir şey sokuşturuyorlar. Belki bu kendi inançlarını sergilemek açısından da değerlendirebilirler hocam. Yani bu da işin bir başka tarafı diye düşünüyorum bu boyutuyla ama yani işte mesela orada işte kavga kısmı biraz şiddet eğilimi olması meselesi belki oradan çekip çıkarılabilir, biraz daha değiştirilebilirdi. Yani filmde illa gerçek hayat, illa kavganın gösterilmesi şart mıydı? Ama böyle de bir tarafı vardı. Bunları çıkarabiliriz gibi geliyor bana. Ama onun haricinde hakikaten film farklı özellikleriyle, farklı katkılarıyla izlenmesi gereken ve dersler çıkarılması gereken bir film olarak da önümüzde duruyor. İnşallah izleyicilerimiz de bizi takip eden hocalarımız da izlerler ve bu konuda bu yaptığımız değerlendirmeyi de beraber farklı bir noktada hayatlarına yeni bir filmi dahil etmiş olurlar.
Evet, çok çok sağ olun hocam. Hayatlarına gerçekten birçok film dahil ettik bu program sayesinde. Çok da güzel dediğiniz gibi teşekkürler de alıyoruz kıymetli dostlarımızdan. Bu 10. filmimiz oldu. Umarım işte 14 film yayınladık, izlemişlerdir, izleyenler vardır oradan. Geri dönüşler yapıyorlardır. Bu anlamda biz böyle devam edeceğiz inşallah. Sizlere yeni yeni güzel filmler tavsiye etmeye devam edeceğiz kıymetli dostlar. -18 filmler kuşağında. O yüzden lütfen bizi takip etmeye devam edin. Takip etmeyi unutmayın. Hem Instagram'dan lütfen takip alın. Hem Mustafa Canıtez'i hem Serkan Ekmen'i. YouTube'da Cuma günleri saat 18'de yeni bir film yayınlıyoruz sizler için. O yüzden Cuma 18'de o bildirimi alabilmek için de YouTube kanalına abone olun. Hemen yanındaki zile tıklarsanız bizi de mutlu etmiş olursunuz. Umarım sizlerin sayesinde çok daha güzel filmlere de devam ederiz. Değerli hocam, ne izleyeceğiz gelecek hafta? Ne tavsiye ediyorsunuz? Ne konuşacağız?
Yani filmler çok fazla hocam. Önümüzdeki haftayla alakalı Patch Adams filmini izleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani sizin de izlediğiniz bir film. Daha önce konuşmuştuk.
Williams filmi.
Evet, Robin Williams. Yine Robin Williams'tan devam etmiş oluruz bu vesileyle. Yani nasip olursa Patch Adams filmini izleriz. Sonrasında yine değişik filmlerimiz var izleyicilerimize tavsiye edeceğimiz.
Hepsini baştan söylemiyoruz ki bir merak uyansın, değil mi? Bizi izlemeye devam.
Kesinlikle.
Eyvallah. Çok sağ olun hocam. Kıymetli dostlar, Serkan Ekmen, Mustafa Canıtez'in birlikte hazırlayıp sunduğu -18 filmler kuşağında bugün Can Dostum filmini sizler için inceledik. Umarız sizler için de güzel bir film olur. Ailece rahat bir film anıtı olarak sizlerin tekrar hafızasında yer etmek isteriz, edinmek isteriz. Umarım sizler için de güzel olur. Önümüz bayram. O yüzden şimdiden bayramınızı da kutlamak isteriz efendim. Bayramınız mübarek olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, hoşça kalın.